Yo, DJ, put a nigga back to the record, baby, and give me this right now.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Fortnite yeni getirilecek NBA etkinliğini inceleyeceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ederim. Şimdi lafı uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar bu arada NBA'nın doğru okunuşu NBA, yani siz NBA demeyin, NBA olarak okunuyor sanırım. Ama ben NBA demek istiyorum arkadaşlar. Dalga geçmeyin yani, normal okunuşunu biliyorum. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere Rocket League ve Fortnite anlaşmış bir durumda. Arada Fortnite'e Rocket League ile alakalı şeyler, bazen de Rocket League'e Fortnite ile alakalı şeyler getiriliyor bildiğiniz üzere. Ve arkadaşlar arada hatta şey de konuşuluyor. Epic Games yani Fortnite'ı yapan kişinin Rocket League'i satın alıp alınmadığı. Geçen günlerde Rocket League'e NBA ile alakalı bir etkinlik gelmişti bildiğiniz üzere. Hatta videosunu çekmiştim onun da. Ve Rocket League eskiden 33 lirayla satılıyordu diye hatırlıyorum. Fortnite olanlara bedava veriliyordu. Şu anda tamamen bedava. Ve arkadaşlar yakında NBA etkinliği ile alakalı bir turnuva geleceğini tahmin ediyorum. Ve arkadaşlar bu arada benim tahmin ettiğim gibi NBA etkinliğinin bir turnuvası olursa turnuva bittikten 3 veya 4 gün sonra NBA kıyafetleri mağazaya da gelir. Ve arkadaşlar NBA etkinliğinin turnuvasında NBA kıyafetlerini alabilmek için sizden istedikleri şey yaparsanız, yani turnuvada NBA kıyafetlerini alırsanız veya NBA etkinliği ile alakalı kıyafetler mağazaya gelirse NBA kıyafetleri nasıl olacak sizlere onu göstereyim hemen. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup ve video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.